Rahman Suresi otuz yedinci ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Gök yarılıp da erimiş yağ gibi kıpkırmızı bir gül olduğu zaman. Bu ayet-i kerimede geçen eddihan kelimesi Arapçada iki anlamda kullanılır. Birincisi kızgın yağ, ikincisi ise tabaklanıp boyanmış deri, sahtiyan anlamında kullanılır. Bu izahdan sonra şimdi ayet-i kerimeyi yeniden tercüme edelim. Eğer gökyüzü yarılırsa, sen gökyüzünü tabaklanmış ve boyanmış deri gibi veya kızgın yağa benzer bir gül olarak görürsün. Bu ayet-i kerimeyi birçok müfessir, kıyametin koptuğu andaki gökyüzünün durumu olarak tefsir etmişlerdir. Çünkü gökyüzünün yarılması onlara kıyameti hatırlatmıştır. Oysa biz şu anda gökyüzünün yarılmasını atmosferin delinerek uzaya gidilmesi olarak anlayabileceğimiz gibi, teleskoplarla da nazarımızın gökyüzünü yarıp ötesini izleme olarak da anlayabiliriz. İşte bu cihette ayetin anlamı, eğer siz gökyüzünü delerek uzaya çıkmaya güç yetirirseniz veya icat ettiğiniz aletlerle gökyüzünü yarıp ötesini izlemeye muvaffak olursanız, gül renginde bir sahtiyan veya kızgın yağ göreceksiniz demektir. Peki erimiş bir yağ gibi kıpkırmızı bir gül ne demektir? Dilerseniz bu konuda bilim adamlarının ve uzay araştırmacılarının görüşlerine yer verelim. Nebula, uzayda bulunan ve geniş alanlara yayılmış olan gazlar, toz, hidrojen, helyum ve diğer iyonize gazlardan oluşan bulutsu yapılara verilen isimdir. Bu gaz püskürmeleri oldukça büyük ve hızlıdır. Daha sonraları bu gazlar yakınlaşarak bir gaz bulutu oluştururlar. Bu gaz bulutunun sıcaklığı on beş bin dereceden fazladır.
Gerçekten de günümüzde yapılan uzay araştırmaları sonucunda bilim adamları tıpkı ayette ifade edildiği gibi erimiş bir yağ gibi kıpkırmızı bir gül renginde bir nebula ile karşılaşmışlardır. Evet, bu nebula tıpkı bir güle benzediğinden dolayı bilim adamları tarafından gül şeklini andıran gaz bulutu manasında Rosette Nebula olarak isimlendirilmiştir. Rosette Nebula geniş bir toz ve gaz kütlesidir ve dünyadan yaklaşık olarak beş bin iki yüz ışık yılı uzaklıkta ve çapı yaklaşık yüz otuz ışık yılıdır. Ve görünümü ise tıpkı Kur'an'da belirtildiği gibi erimiş bir yağ gibi kıpkırmızı bir gül şeklindedir. Günümüzdeki teknolojik gözlem araçlarıyla ancak ortaya çıkarılabilen bu gerçeğin bilim ve tekniğin olmadığı bir asırda, okuma yazma dahi bilmeyen bir insan tarafından haber verilmesi sizce ne manaya gelmektedir? Evet, o asırda yaşamış, okuma yazma bilmeyen bir insanın böyle bir haber vermesi mümkün müdür? Elbette mümkün değildir. O halde Kur'an Allah'ın ezeli kelamı ve bu haberi bizlere getiren zat da O'nun elçisidir. İnandık ve itaat ettik.